Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bunu semre annecimiz bugün ne <laughs> yapıyoruz, ne oynuyoruz bugün alt, alttaki o çikolataları göre üsttekileri dizmeye çalışacağız. Evet ilk, ilk e, sırayla kardeşimle ben şey yapacağız dizeceğiz. Eğer ilk kim, ilk kim doğru dizerse o bütün çikolataları olacak. Bütün avucu boyları. Evet Metin Ali sen anlat bakalım. Hadi ee, anladın abi, mı oyunu? Gibi anladım i̇nşallah zaten güzel ben olacağım herkesin bildiği gibi zaten ikinci olursan ağlayacağın için inşallah Ay, ben birinci ben olursun ben ben, ben. Burada <laughs> Hop, bunu tamam orada otur hadi bakalım nasıl yapacağız ben de şimdi tüm abur cuburlardan aşağıda da var yukarısıyla aşağısı aynı aynı tamam, tamam mı anneciğim evet. ben şimdi buralar burayı biz düzlük koyduk ya Hı -hı. aşağısı da şu anda aynı, aynı ben zaten ben. aynı şu anda aynı zaten Yunus Emre. Ben aşağıdakileri karıştıracağım anneciğim tamam mı? Tamam. Yukarıdaki sırayı ilk dizen tüm abur cuburları alacak tamam mı? Tamam. Kaybeden ağlamayacak. Tamam. Evet. Söz mü? Kaç el olacağız? Tutturan hayır. Tek seferde kim tutturursa birinci o olacak. Hayır. Tamam mı? Tamam. Şimdi bir saniye Metin Ali. <laughs> Metin Ali bir geri gider misin oğlum kanepeye? Ha, evet şu anda şunlar kalabilir şu şekilde tamam mı? <laughs> Şimdi bakayım, bakayım nasıl yapacağız? Kimse bakmayacak, tamam mı? Yok, Hayır. Bakalım. Şşt, hayır, kimse karışmayacak. Bir saniye, bir saniye, bir bakayım şöyle. Hmm, evet, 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 tamam. Şşt, hile yok, hile yok, hile yok, hile yok. Aha, yani hayır, hile yok. Hayır, hile yok. Evet, tek de te yaparsa gerçekten bakmıştır. Şimdi <laughs> kim ilk yapacak? Ben. Metin yapsın. Kim yapacak? Ben, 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 Tamam, hadi bakalım. Dur bir saniye Metin Ali. Hadi, başla. Hadi bakalım, evet. Hayır, bir, hamle yapacaksın. Hayır, hepsini düzelt düzeltmeye çalışacak. Ne bakıyor? Oraya bakıyor. Evet, Vallahi Metin Ali biraz hileli gibi geldi. Bana da bakalım. Görünmüyor değil mi Emre oradan? Nerede göz gibi Şimdi empati kuracak ne? orayı. Vallahi bilmiyorum nasıl empati kuruyorsa. Metin kulaktan ziyade gözlerin olmasın. Hadi bakalım. Evet, Aynı çok oldu. güzel gidiyorsun şu anda Metin'e. Bir harikasın. Harikasın anneciğim. Tamam. Bitti. Bitti. Bitti mi? Evet. Bu ikisi yanlış. Bir anda ödüm kurdum Metin Ali var ya. Sağ bende. Hayır, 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 hayır. Tamam, bir saniye, bir saniye. Şimdi Metin Ali. Metin Ali senin için çok üzgünüm. Ne baktın? Ama baksana son, sondakini de bulurdu. Şimdi sadece sondakini görmemişsin. Şimdi bilmiyorum Allah Hiç yaptın ben. Bakalım Metin Ali Emre dur bir saniye şu anda tekrar karıştıracağım Ben bakıyorum Hayır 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 hayır. Hayır hayır her kimse bakmayacak. Hayır diyorum hayır. Dur bir saniye bakayım. Yok yok yok, yok bir saniye. Şşt. Metin Ali, abiye bak sakın bakmasın bana. Tamam mı? Ha gözüm acıyor Hayır hayır öyle yapma tamam, tamam. Tamam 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 hadi bitti bitti bitti. Hadi bakalım. Hadi Yunus Emre başla. Evet süper gidiyorsun oğlum. Harikasın. Evet arkadaşlar nasıl tam hepsi tam dört direkt tek direkt var ya tek tek yapıyor Yunus Emre hepsini. Hadi, hayır sen yaptım, bak. Yaptım, hayır. Hayır bakamazsın. Hayır. Tamam. Tamam mı? Şimdi bakabilirsin. Alakası yok. <laughs> Gerçekten alakası yok. Yani sıfıra sıfır. Bakayım. Bak. Gel bak hiç bir tane <laughs> tutmadı ya. Tüm <laughs> Süpersin ya Metin. Yunus Emre oğlum. Mavir. Tamam var ya Yunus Emre. Tek de tek, tek yaptın anneciğim. <laughs> evet tek de aa ilk de sıfır. Bu da tamam. bir Tamam. Hadi şimdi tamam geç. <laughs> şimdi karıştırıyoruz. Evet harikasın. Evet oğlum. Aynen böyle devam. Nice. Sabaha kadar. Efendim, değil sabaha kadar. Hayır ne bir sıfır. İyi Şu... He ha, tamam. Hayır tamam. tutturan direkt kazanıyor. Bir saniye bir saniye. Hadi bakalım. Evet Metin Ali. Hadi bakalım. Yunus Emre. Bakma anneciğim. Bakmadım. Tamam mı Yunus Metin Ali? <gülüyor> <gülüyor> Yunus Metin Ali, az yapmış. Yaptım. Bir gel bak as bakalım. çok alakası yok. <laughs> evet. A tut pardon, hiçbir tane tutmadı. Sıfır Metin Sıfır. Ali nazar ya. mı değdirdik ya. sana ya? Nazar <laughs> değdi. Nazar değdirdik Yunus Mesela Metin Ali'ye. Ben empati kuruyordum bu mu? Hadi bakalım. Hadi. Arabam bak, ben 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 tamam sen karıştır abin yapsın. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ya hayır. Hayır. Şş, hayır. Yunus Emre, Yunus Emre hayır. Bak öyle hile oluyor anneciğim. Gerçekten... Hayır, geri gel. Yansımadan bakarım Hayır geri çıkar mısın? Geri çıkar mısın? Ben de telefondan yansımasına bakarım. Bir, neresinden ayna mı var cam mı var o tarafta? Yansıtacak. Oğlum <laughs> o <gülüyor> taraf arka evet. <laughs> telefon arkadan şey yok ki. Çok zor bu arada. <laughs> Hadi bakalım. Metin <laughs> <laughs> <Letinali. gülüyor> <Letinali> var ya. <laughs> şimdi. Hadi bakalım Yunus Emre. <laughs> Haydi bakalım. Evet, şu anda çok güzel gidiyorsun. İyi, harika. Evet. Metin sen ne yapıyorsun? Ne diyorsun oğlum? beni kandırmaya çalışıyor. Kandır. Ha, yönlerini mi söylüyor sana yerlerini mi? Ha, tamam, çok güzel. Çok güzel. Tek bir o ok kaldı. Hadi bakalım. Aferin sana Yunus olacak olacak oğlum olacak. Metin Ali nasıl gidiyor sence? <laughs> ya bir şey Kopyalık bir şey kalmadı bence sen tamamen Gitti çözdün. Mi? Olay tam bu. Bu. Aha, <gülüyor> <gülüyor> Metin Ali nasıl gidiyor? Metin nasıl gidiyor? Güzel. Süper gidiyorsun. Hadi, hadi. Oğlum Tamam karar ver. Ne güzel. Doğruyu ya, aldım. Ya. Ya, ya, tamam ya. Benden, ben daha tamamlayacağım, ben daha Anneciğim, anneciğim tamam, bana bak. bir dakika, ben 3 yaptım değil mi? Sıfır, Hı -hı. sıfır, Hı -hı. sıfır, evet. sıfır, sıfır. Ne <laughs> sandın Yunus Emre? Ne bekliyordum? Hadi bakalım Yunus Emre, şimdi sen gel karıştırıyorsun anneciğim. Metin et arkaya geç, hadi bakalım. Hadi bakalım. Bitti. <laughs> hadi Yunus Emre öcünü al bakayım kardeşinden. Heh. Hadi. Tamam oğlum ne yaptın? Abi abi ne yapıyorsun? Bir bilsem abinin içi, içini Yapma çok yaktın. Yapacağım. Hadi bakalım. <laughs> Dur hadi bir, bir düşün oğlum ya böyle ya, evet, acele acele. Ses oldu. Hadi duy bakayım. Hmm. Metin Ali ne diyor sana? Şşt ses. Anne bir ses sorun, Bir <gülüyor> ses, <laughs> ses olur. Bir şey söyle bir baksana. Bir şey. ha bak. Bir şey söylüyor sana bir baksana. Bir kulağını var. Hadi bakalım. Ya anne abi. Hadi Yunus, Yunus bir yapma anneciğim ya. Tamam <laughs> ya. <laughs> Eski oyuncak telefonlar var diye öyle konuşuyoruz. Tamam. <laughs> Hadi bakalım. Baya bir şeyler söylemiş sana yumurta oğlum. Tam sırayı söylemiş sana yumurta. Tamam. Dur bekle dökümsün. Yes or no. <gülüyor> <gülüyor> hadi bakalım. Tamam mı? Yes or no. Hadi bakalım. Çok çık. Hadi hadi hadi. Hadi Metin. Bitti mi? Bir dakika sarılayım. Oğlum bu tarafa gelirsen. Aha bitti. Sıfıra <laughs> sıfır. Evet sıfıra sıfır. <laughs> Metin Ali. Geçmesin. Hadi bakalım. Yine sıfıra sıfır devam ediyoruz. Hadi Metin Ali yap. Bakalım. Adam, oh! baba, Hayır öyle yok, çabri. öyle yok. Hayır böyle yok, böyle yok. Hadi bakalım. Ya çocuklar böyle oyun uzayacak gibi ne yapalım biliyor musun? Hı. Yunus Emre. Aynı tuturanlar yerinde kalacak, tamam mı bundan sonra? Tamam. Tamam mı? Hadi bakalım. O bir zaman sorayım. ne yapacağız biliyor musun? Metin Ali, sen de arkaya geç, geç arkaya bir daha karıştırmayacaksınız. Tamam. Şimdi... Yaptım ben karıştırmayı. Tamam. Hadi. Hadi bakalım. Bir dakika bir şey. Yapalım Karışma, değil. yok yok. Bakın. Bitti. Bitti ee, mi? Çabuk bitti. Sıfır. sıfır, sıfır, bir sıfır sıfır. Tamam. Bir. O zaman... Çünkü bunun sesinden tahmin Bir saniye ettim bir saniye anneciğim, paket. anneciğim bir bakar mısın? <laughs> şimdi bunu tutturdunuz tamam mı? Haribo tuttu. Evet. Haribo aşağıda <laughs> aynı yerinde duracak. Sadece bunların yerini değiştireceğim. Bir saniye. Hadi bakalım şimdi bulmaya çalışın. Hadi Metin Ali sıra sende. Haydi Metin, haydi Metin, haydi. Ya. Oğlum <laughs> yapma yapma. Bir saniye hadi. Tamam mı? Bitti mi? Metin tamam mı? Doğan bittiyse. Önce Doğan kusaydın da. Amin. Şöyle amin. Ha tamam. Bitti. Bitti. Metin şöyle yapıyor. Şimdi bak kaç tane tuttu? Bir tane. Karam tamam. tuttu. Şimdi sadece üç tanesi. <laughs> Az kaldı çocuk. Bakma bak hayır. Şşş. <laughs> Göremem ki. Evet evet Elime tamam mi? tamam şu anda tamam şu anda hadi bakalım. Sadece Karam ve Haribo'nun yeri belli tamam mı? Hadi bakalım. Bitti mi? Evet. Ha! Metin kaç tane tuttu? Yumurta tek tuttu. <laughs> Ş Metin Ali sıra Metin Ali'de. <gülüyor> Metin. <gülüyor> Metin. Hadi. Ya ama de Hadi ne? tamam. Hayır ben, ben zaten değiştireceğim şu <laughs> anda. Bu ne bunun adı neydi ya? <gülüyor> kat kat, <gülüyor> kat ve <laughs> Tadelle'nin yeri tek Hadi. belli değil. Hadi hadi bakalım, ya. hadi bakalım. Ya ama hep metin alacak şimdi ya. Ha şimdi tadelleli karamın e, kat katın yeri tamam mı? Benim attığım iyiydi. Tamam, hadi şimdi Metin Sen hadi bak. de şu ikisini değiştirdim. Evet, şeysin. hadi bakalım. Tuttuk. Evet. Wow! <laughs> i̇şte zeka Çünkü yapsaydı şöyle ses çıkardı. Bak onu koy böyle bir ses çıkmadı. Sadece şöyle bir ses. Biliyorum, çıkıyordu. biliyorum. Böyle bir ses çıktı sadece. Ama benim sayemde kazanan. Biz hayır çocuklar en ben başta hakkımı savunuyorum. Biz en Adam başta bir anlaşma. Aferin hadi. O birinci ya. kim? Metineli. Süpersin. Aa, aa. Anneciğim ya abur cuburlarından bize de verir misin? Hayır. Lütfen. Hayır, ya ben Tadelle'yi istiyorum. Al, tamam. Seviyorum. Teşekkür abi, ederim. Abi.